on bir ayın sultanı artık Ramazan'ın son günlerine geldik. Ee, son iki gün içerisindeyiz. Bugün Cuma, mübarek bir gün. Artık inşallah e, geleneksel olarak tertip edilen e, ve bugün ilki gerçekleşecek olan iftar yemeğinde, iftar sofrasında siz ve ailelerinizle buluşacağız. İnşallah Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin. Bu başlangıcı da yarın öyle güzel bir halka halka büyüyecek ki bu iş. Yarın diyeceksiniz ki biz bu kursun ilk mezun ve mensubuyuz. Bundan on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonra bir geleceksiniz. Koca koca insanlar olmuşsunuz. Ee, devletin üst düzey yöneticileri olmuşsunuz. Çok büyük alimler, hocalar olmuşsunuz. Ve bu avluya, buralara geldiğinizde eski günlerinizi yad edeceksiniz. Şimdi size hayal geliyor. Ama biz şu anda onları yaşıyoruz. Kendi mezun olduğumuz kurslarla alakalı. Elhamdülillah. İnşallah Rabbim size de daha güzelliklerini yaşatsın. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Ee, Allah hocalarınızdan razı olsun ve sizlerden razı olsun. Çünkü şu Ramazan-ı Şerif ayında oruçlu, hem okul dersleriniz var, hem hafızlık dersleriniz var, hem oruçlusunuz ve çok mazereti olmadığı müddetçe fire vereniniz olmamış oruçla alakalı. Bu yönde ben küçücük bedenlerinizi ama kocaman yüreklerinizi tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizden, sizi yetiştiren anne babadan ve sizin yarınlar için yetişmenize şu anda mücadele eden bütün hocalarınızdan razı olsun. Ee, bayramlık hediyelerinizi vermiştik, değil mi? Bayramlık hediyelerinizi verdik, alışverişlerinizi yaptınız, değil mi? Pantolonlar aldınız, ceketler, tişörtler aldınız. Ee, bir bayram harçlığı da hak ettiniz, değil mi? He?
Hocam üstünden kalanları almak istemiyor musunuz? Üstünden kalanları alsaydınız hocam.
Bayram harçlığı hak ettiniz mi? İstemiyor musunuz bayram harçlığı? He? He? İstiyor. Ben anlamadım, duyamadım tam.
Tevazu gösteriyor hocam arkadaşlar.
Allah razı olsun. Allah e, dediğimiz her her zaman ifade ettiğimiz ve hocalarınızın üzerinde çokça durduğu bir şey var. Yani maddesel şeyler sizler için bir amaç değil, bir araçtır. Bunu asla zihninizden çıkartmayın. Bir araçtır. Bunlar bizim geçinmemiz, iaşemiz, yememiz, içmemiz, giyinmemiz için bir ihtiyaçtır. Ama bizim hayatımızdaki olmazsa olmazımız haline gelmemelidir hiçbir zaman. Sağ taraftan başlayalım mı o zaman müdürüm? Ha? Hadi bismillah.
Güzel günlerde harcayın. Ee, bayramın ilk harçlığını her zaman kimden alacaksınız? Hocalarınızdan alacaksınız. Tamam? Hocanızdan alacaksınız. Heh. Bayramın ilk harçlığı her zaman bu kursta okuduğunuz müddetçe hocanızdan alacaksınız.
Sağ olun hocam.
O yüzden çok dua edin. Hocanıza çok para gelsin. O da size bol bol dağıtsın. Tamam mı?
Alın hocam.
Ay maşallah. Bitmek bilmiyor oğlum. Hayırdır ya? He?
Allah razı olsun.
Bitmiyor. Ay, ay maşallah. Dünyanın en keyifli şeyi budur biliyor musunuz? O yüzden o yüzden
Hak etmek lazım parayı, değil mi? İşte. Hak etmek lazım.
ulan ay maşallah.
Dersler tamam olursa hak ederiz.
Evet. Elhamdülillah bak biz mutlu oluyoruz. Siz bilmem mutlu oluyorsunuz mu? Biz çok mutlu oluyoruz. Şu an hocalarınız da çok mutlu oluyor. Yani mesela size işte hediye çekleri verildi ya. Emin olun hocalarınız anne babanız gibi mutlu oldu. Daha çok mutlu oldular. Sevindiler. Şimdi e, harçlıklarınız e, tabii ki daha çok harçlıklar vereceklerdir size. Ama e, siz bu ailenin en kıymetlileri olduğunuz için, şu Gölkent Kur'an Kursu ailesinin en kıymetlileri olduğunuz için e, o yüzden bu kıymetinizin kadrini bilin yani. Kaybetmeyin bu kıymetinizi.